Merhaba arkadaşlar, ben AliBekman. Game Maker'la oyun dersimizin ikinci dersimize başlayalım. Game Maker'ımızı açtık. Önce ne yaptık bir bakalım. Karakterimizin sağa sola yürümesini sağlamışız arkadaşlar. Şimdi karakterimizin geçemeyeceği duvarlar yapalım. Ama ben bu Scribe'ı değiştireceğim. Çok büyük oldu arkadaşlar, o yüzden ben Game Maker'ın verdiği şeyden değiştireceğim. Buradan, buradan, buradan. Ya şu olabilir arkadaşlar. Burada nokta olsun. Evet, ben değiştirdim. Şimdi karakterimizin içinden geçemeyeceği bir duvar yapalım. Break duvar yazıyoruz arkadaşlar. Script İngilizcesi wall olduğu için wall diyorum ben. Wall block'u seçiyoruz buradan. Open diyoruz. Sprite'ımız oldu. Söyleyemedim. Şimdi objesini oluşturalım arkadaşlar. Duvar yazacağız. Buradan da sprite'ını seçip duvar yazıyoruz. Solid katı olması için solid yazacağız. Şimdi OK deyip karakterimize geliyoruz arkadaşlar. Karakterimizin bu duvardan geçememesi için add event collision çarpışma diyor. Duvar diyeceğiz. Buradan jump bölümünden bakın arkadaşlar. Jump to position var. Onu buraya sürüklüyoruz arkadaşlar. X'e eksi 1, Y'ye de eksi 1. Relative seçeneğini seçip OK diyoruz. OK arkadaşlar, başka bir şey yapmayacaksınız. Oyun şimdi arkadaşlar buradan duvarımızı ekleyelim arkadaşlar. Buradan bunu seçin. Üst üste binerse şey yapıyor arkadaşlar. Ben böyle bir deneyelim şöyle işte. Deyip evet diyelim. Deneyelim arkadaşlar. Evet. Evet, karakterimiz hiçbir şekilde geçemiyor içinden. Gördüğünüz gibi başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karakterimizin öleceği bir şey yapalım. Karakterimizin öleceği bir şey, evet. Şimdi alev yapalım arkadaşlar. Alev. Fire yazalım buraya. Fire love. Evet, open sevdiğim bir şey. Alev. Object deyip create object ya da şuradan object arkadaşlar biliyorsunuzdur. Alev deyip geçelim. Buradan alevi seçelim. Solid'e işaretlememize gerek yok. Şimdi buradan Evet arkadaşlar. Add event collision karakter. Okey. Evet. Şimdi karakterimize gelip Add event collision alevi seçiyoruz arkadaşlar. Alevi seçtikten sonra karakterimizin ölmesi için şunu yapıyoruz arkadaşlar. Main 1. Şurada restart room start score main 1 rooms ve şu restart rooms. Bunu buraya atıyoruz ve benim sevdiğim fade out and in diyoruz hocam. Şimdi room'umuza ekleyelim alevlerimizi. Böyle böyle böyle. Evet arkadaşlar. Okey deyip tamam diyelim. Bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey. Duvarlarımızdan her zaman gibi geçemiyoruz ve alev. Evet. Çalışıyor arkadaşlar. Duvarlarımızdan hiçbir şekilde geçemiyoruz. Hareket ediyoruz. Aleve gelince iniyoruz. İşe yarıyor. Şimdi arkadaşlar karakterimizin puanının çoğalacağı bir şey yapalım. Mesela altın. Altın diyeyim. Buradan last script diyeyim ben. Game Maker'ın verdiklerinden. Coin İngilizcesi altın işte arkadaşlar. Ya da para. Para diyeyim. Okey deyip buradan objesini yaratalım. Hemen altın veya altın yazalım. Şu. Buradan altını seçelim arkadaşlar. Buradan evet hit event create, hayır pardon arkadaşlar, özür dilerim. Buradan hit event collision seç, collision karakter diyoruz arkadaşlar. Sonra buradan main birden bunu destroy instance seçiyoruz ki karakterle çarpıştığı anda yok olsun. Okey, hiçbir şey dokunmayın. Buradan karaktere geliyoruz. Add event deyip collision diyoruz. Karakteri seçiyoruz. Pardon arkadaşlar, özür dilerim çok. Collision deyip altını seçiyoruz. Buradan bize skor gelmesi için bu set skoru buraya atıyoruz. Mesela artı 2 artı 1 diyeyim arkadaşlar. Later işaretleyip OK diyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. OK deyip oyunun içine altınlarımızı ekleyelim bakalım. Böyle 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 böyle. 5, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane olsun. Save edelim şimdi ileride. Evet.
Evet arkadaşlar, bakalım. Bir altın. Skorumuz gördüğünüz gibi şurada yazıyor arkadaşlar. Şimdi 2 altın, 3 altın, 4 altın, 5 altın, 7, 8, 9, 10. Duvardan geçemiyoruz. Buraları kapatmamız lazım yalnız. Buradan geçiliyor da. Her oyunun da şöyle dört bir yanını kaplamanız lazım duvarlarla ki karakterimiz çıkamasın. Oyun onu kapladıktan sonra duvarlarla istediğiniz yerler yapabilirsiniz. İlla duvar yapmanız gerekmiyor. Sprite yaratıp taş yaratabilirsiniz. İlla alev yaratmanız gerekmiyor. Game Maker'ın verdiği spike, dikenler var. Diken yapabilirsiniz arkadaşlar. Örümcek var. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde size canavar sağa sola gidebilen, aşağı yukarı gidebilen canavarları göstereceğim. Ve onlara çarptığımızda skorumuz azalacak. Ben AliBekman. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizi izlerseniz daha çok öğrenebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.